Merhaba arkadaşlar, video derslerimiz devam ediyor. Evet, bu dersimizde e, T Y T'ye hazırlananlar için özellikle T Y T A Y T'ye arkadaşlar e, önemli başlıkları, çıkabilecek önemli başlıkları tekrar edeceğiz. Nokta atışı yapacağız yani. Dolayısıyla sonuna kadar e, videomuzu izleyelim arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce videolarımızı beğenir, kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Evet, e, burada neye bakacağız? Önce doğal sistemlerden bazı konulara bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. E, öncelikle bakacağımız konu coğrafya, doğa ve insan başlığı arkadaşlar. Burada coğrafyanın bölümleri önemli. Sürekli soru karşımıza çıkıyor. O açıdan e, dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. E, coğrafyaya baktığımız zaman iki bölüme, yani alt bölüm var arkadaşlar. Bölümleri iki kısma ayrılır. Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya olmak üzere. Fiziki coğrafya, jeomorfoloji, klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya ve kartografyadır. Yani doğal çevre ile ilgili olan bölümler. Neler peki? Jeomorfoloji yeryüzü şekilleriyle ilgileniyor. Klimatoloji iklim bilimiydi. Hidrografya sular coğrafyası, biyocoğrafya canlılar coğrafyası, kartografya da arkadaşlar harita coğrafyası veya haritayla ilgileniyor idi. Beşeri coğrafya dediğimizde e, insanla ilgili olan, insan faaliyetleriyle ilgilenen e, alt dallar arkadaşlar. Nüfus coğrafyası, yerleşme, tarım, ulaşım, sanayi, turizm, enerji, siyasi coğrafya. Bunlar da e, beşeri coğrafya kısmına giriyor. E, burayla ilgili e, üst üste sürekli soru geliyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Örnek soru var. E, cevaplarını da işaretledim. E, ama yine biz e, bir bakalım şöyle. Yukarıdaki sorulara, e, sorularla yoklanmak istenen bilgiler arasında coğrafyanın hangi alt da, dalına ait inceleme yoktur diye sormuş. Bulunduğumuz yerleşmede ne kadar insan yaşıyor? Yerleşme coğrafyası. Çevremizde hangi ürünler yetiştiriliyor? Tarım coğrafyası olur, değil mi? Isınma ihtiyacımız e, enerji coğrafyası. Binalar e, ne tür malzeme kullanıyor? Yerleşme coğrafyası, evet bu. E, hangi ürünler yetiştiriliyor? Tarım. Evet, insan şu pardon birincisi nüfus coğrafyasıydı. Dolayısıyla burada ulaşım coğrafyası ile ilgili ifade yok. Hemen geçen yıl çıkan soruya baktığımızda iki bin on dokuzda arkadaşlar beşeri coğrafya alt dalları verilmiş. Buna göre boş olanları doldurmamızı istemişler. E, bitki coğrafyası, toprak coğrafyası bunlar e, Fiziki coğrafya alt dalı olduğu için buraya nüfus ve siyasi coğrafya gelmesi gerekiyor. Evet, soru tarzları bu şekilde. Yani yine tekrar karşımıza e, çıkma durum var. Dikkat edelim arkadaşlar, önemlidir. Evet, buradan e, coğrafya doğa insan e, başlığına doğa et, insan etkileşimi de önemli. Bununla ilgili de soru karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada ne demek istiyoruz? Burada şunu demek istiyoruz. İnsan doğayı etkiliyor, doğa da insanı etkiliyor. Dolayısıyla bu başlıkla ilgili karşımıza soru gelebiliyor. Ee, hemen şöyle örneklere bir bakalım. İnsanların sulama amaçlı veya enerji elde etmek amaçlı akarsular üzerine baraj yapması. İnsanların baraj yapması doğayı, insanın doğayı etkilemesidir. Deprem tsunami olmasında insanların zarar görmesi nedir? Doğanın insan etkisidir. Nemlilik yağışın fazla olduğu yerlerde bitki örtüsünün normal olması nedeniyle konutlarda ahşap malzeme kullanılır. Bu da e, doğanın insan etkisidir. Dolayısıyla e, verilen soruda bunlar karşılaştırılır bize. İnsan doğayı mı etkiliyor, doğa insana mı etki etmiş, hangisi daha baskın şeklinde ifade edilebilir. Evet, buradan hemen soruya bakalım şöyle arkadaşlar. Çıkmış soru var bir tane yine. Özellikle teknolojik gelişmenin yoğun olmadığı ve gelişmemiş olarak nitelendirilen bölgelerde doğal çevrenin insan yaşamı üzerine etkisi çok daha belirgindir diyor. Hangisi e, örnek gösterilemez? Afrika'nın bazı bölgelerinde göçebe toplayıcılığın hala yapılması, doğanın insan etkisi. Afrika'da insanların ulaşım için deve kullanması, o koşulların etkisi, yine doğanın etkisi. Moğolistan'da hayvancılığın yaygın olması, şartlar, doğal koşullar etkilemiş. Sibirya'da insanların hayvanlarla, hayvanları kürk ve derisi için avlaması doğal koşullar etkilemiş. Ve Antarktika'da bazı istasyonlarda insanların yaşaması. Burada Antarktika doğal koşullar uygun değil ama doğal koşulları üstesinden gelerek insanlar ne yapmış? Oraya yerleşim yeri, yani istasyon kurmuşlar. Dolayısıyla burada biraz da ne olmuş oluyor? İnsanın doğa etkisi olmuş oluyor. Diğerlerinde doğa, doğa daha baskın diyebiliriz. Evet, e, devam edelim arkadaşlar. İkinci konu başlığımıza baktığımızda dünyanın şekli ve hareketleri var. Burada yani son dört beş yıl incelediğimizde pek burayla ilgili soru gelmemiş ama e, yine e, gelmez diyemeyiz. E, dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu konu başlığı altında alt başlıklar dünyanın şekli. Dünyanın şekli geoid arkadaşlar. Kutuplarda basık, ekvatorda şişkin. Dolayısıyla burada belki karşımıza çıkabilecek şey nedir? Ekvatordan kutuplara dünyanın şeklinden dolayı değişen bazı şeyler olabilir. Örneğin sıcaklığın azalması, ışınların düşmesinin değişmesi gibi düşünebiliriz. İkincisi dünyanın günlük hareketi.
Burada da dünya e, kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner yirmi dört saatte. Dolayısıyla gün içerisinde meydana gelen değişimler dünyanın günlük eksen hareketiyle ilgili, bu açıdan dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü başlığımız bu e, konu altında arkadaşlar içerisinde dünyanın neydir? Yıllık hareketidir. Yıllık harekete baktığımız zaman dünyanın güneş etrafında dönmesiyle oluşan e, hareket. Dolayısıyla burada özel tarihler karşımıza çıkıyor. Burada yıllık değişimler, mevsimlerin oluşması karşımıza çıkıyor. yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül tarihleri özel tarih oluyor. Ve bu dünyanın güneş etrafında dönmesiyle yıllık e, sonuçlar, yani mevsimler, yıllık değişimler meydana çıkıyor. Burada eğik olarak döner dünya. Dolayısıyla güneş ışınlarının düştüğü noktalarda sürekli değişmiş olur. Yandaki şekile bakarsak yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları nereye dik düşüyor arkadaşlar? Ee, Oğlak dönencesine dik düşüyor. Daha sonra yirmi üç Eylül'de nereye dik düşüyor? Ekvatora, yirmi bir Mart'ta ekvatora, yirmi bir Haziran'da Yengeç dönencesine şöyle bir dolaşma söz konusu. Dolayısıyla bu dik, dik düştüğü yerler e, ve tarihler önemli. Buna da dikkat edelim. Hangi tarihte nereye düştüğünü e, bilmeniz gerekiyor. Karşımıza çıkabilir. Evet, diğer açıdan e, bu dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi e, özel tarihler. Ona az sonra bakalım ama bir soru var e, önce. Ankara'da yaşayan İpek ve Londra'da yaşayan Selim bugün hem Ankara'da hem de Londra'da güneşin doğuşuyla batışı arasındaki süre dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresinin yarısına eşit olarak yaşanacaktır diyor. Demiş, yorum yapmış. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresinin yarısına eşitmiş gündüz. Dünya ekseni etrafında yirmi dört saatte döner. Yarısı on iki saattir. O zaman gece gündüz eşitliği yaşanıyor demektir. Dolayısıyla e, hangisinde gerçekleşmiş olabilir bu yorum? İlkbahar ekinoksunun yaşandığı gün. Yani gece gündüz eşitliğinin yaşandığı e, gün olabilir. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül ekinoks tarihleri. Evet, buradan hemen o tarihlere bakalım. Mesela karşımıza çıkabilecek şeylerden birisi bu. Dikkat etmemiz gereken arkadaşlar. E, nedir? Özel tarihlere göre gündüz süresi değişimi. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de gece gündüz eşit. Türkiye için baktığımızda yirmi bir Haziran'da gündüz en uzun gündüzü yaşıyoruz. Gündüz kuzeye doğru uzuyor. yirmi bir Aralık'ta en kısa gündüzü yaşıyoruz. Burada ise gündüz nereye? Güneye doğru uzar. Yani yirmi bir Haziran'da Hatay'daki ile Sinop'taki aynı değil. Sinop daha uzun oluyor. Aralık'ta ise Hatay ile Sinop karşılaştırdığımızda Hatay'a doğru uzuyor. Dolayısıyla bu değişime dikkat etmemiz lazım. Karşımıza çıkabilir. Türkiye'de gündüz süresi ne zaman uzamaya başlıyor?
bir Aralık'ta en kısa gündüz, yirmi iki Aralık'tan itibaren uzamaya başlıyor ve yirmi bir Mart'ta eşitleniyor. Mart'tan sonra yirmi bir Mart'tan sonra da on iki saatin üzerine çıkıyor gündüz süresi. E, alta yazdık arkadaşlar, onları videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Evet, devam edelim. Burada üçüncü konu başlığımıza baktığımızda doğal sistemler içerisinde karşımıza çıkabilecek coğrafi konum. Burada arkadaşlar konuma baktığımız zaman konumu ikiye ayırıyoruz. Mutlak konum ve nedir? Göreceli konum. Mutlak konum matematik konum yani. Göreceli konum da özel konum. Mutlak konum ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumu ifade eder. Göreceli konum ise daha çok denizlere, okyanuslara, kanallara, boğazlara göre, yer şekillerine göre ifade edilen konumdur. Mutlak konuma baktığımızda örneğin Türkiye ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda, dolayısıyla yirmi altı kırk beş doğu meridyeni, otuz altı kırk iki kuzey paraleller arasında yer alır. Bu Türkiye'nin mutlak konumudur. Bu mutlak konuma bakarak ekvatora yakınlık, uzaklık, uzunluk hesaplaması, saat hesaplaması yapabiliriz. Diğerine baktığımızda göreceli konum, e, mesela burada Türkiye'ye baktığımız zaman Asya, Avrupa, Afrika arasında yer alıyor. Üç kıtanın birleştiği nokta, dolayısıyla Asya, Avrupa arasında yer alıyor da ifadelerde kullanılır. E, bu özel konum veya göreceli konum arkadaşlar. Orta Doğu'ya yakın olması Türkiye'nin, petrol ülkelerine yakın olması, Akdeniz'e kıyısında olması, Kıbrıs adası ve buradaki konum. Dolayısıyla bunlar hep nedir? E, göreceli konumdur. Yer şekilleriyle ilgili şeyler göreceli konumdur. Soru çözerken buna dikkat edelim. Bu önemli, günceldir. Yani şu anda Orta Doğu'daki durumu biliyoruz. Ee, onu oraya yakın olması Türkiye'nin. Akdeniz'deki durum biliyoruz. Kıbrıs'la ilgili oradaki enerji e, aramaları ile ilgili sıcak e, gelişmeler günceldir. Dolayısıyla göreceli konum karşımıza çıkabilir. Bu açıdan dikkat edelim arkadaşlar. Bir alt başlık yine coğrafi konum içerisinde hemen şunlara bakalım. Paralel meridyenler, paraleller bu şekildeydi. doksan kuzeyde, doksan güneyde. yüz seksen yüz seksende e, meridyen vardı. Meridyenler kutuplarda birleşir. Ekvator, pardon, paraleller arası mesafeler eşittir. Buna dikkat ediyoruz. Evet, e, mesela burada noktalar verilmiş. Şu kısımda bunlarla ilgili bilgi var. Örneğin e, ne var? Paraleller arasında uzaklık her yerde aynı ama meridyenler arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara daralır. Buna dikkat ediyoruz. K L arası uçuşum mesafeyi bulmak isterseniz mesela yüz on bir olduğu için paralel arası buradan bulabiliriz. E, yüz on bir ile çarparak. Antimeridyen de arkadaşlar nedir? Bir meridyen yüz seksene tam oluyor. Mesela şu gördüğünüz yeşil çizgi sıfır. Bunun tam karşısı yüz seksendir.
Ee, örneğin otuz derece doğu, otuzu diğer taraftan daireye tamamlayan nedir? yüz elli derece batıdır. yüz elli batı antimeridyen oluyor. Tamamlayacağız. Tamam. Buna da dikkat edelim. Evet, koordinat sistemi karşımıza çıkabilir burada. Örneğin böyle taralı bir bölge var. Derecelere bakarak yarım küreyi bulabilirsiniz. Ee, güneye doğru artıyor. Güney yarım kürede olduğunu ifade eder. Doğuya doğru arttığı için yirmi, yirmi bir, yirmi iki sıfırın doğusunda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kuzey, şey, güney yarımkürede başlangıç meridyeninin doğusunda bir nokta. Örneğin K'dan L'ye gittiğinizde kuzey doğuya doğru gitmiş oluyorsunuz. Buna da dikkat edelim. Taralı yerin matematik konumunu tanımlarsak kırk, kırk üç güney yarımküre oluyor arkadaşlar ve devam edelim. yirmi, yirmi üçte doğu meridyen oluyor. Burada kırk iki aradan geçenleri kullanmıyoruz. Evet, e, bu coğrafi konum içerisinde saate dikkat etmemiz lazım. Saatle ilgili bilgiler arkadaşlar. E, saatle ilgili bilgiler de önemli. Şöyle bir bakalım. Evet. Şurada e, ifade etmiştik. İki meridyen arası dört dakika. E, ters yazmışız. İki meridyen arası dört dakika. Doğuda saat ileri, batıda geri. Dünyanın batıdan doğuya doğru, doğru dönmesi. on beş meridyen çarpı dört altmış dakika yapıyor. Bu saatle ilgili soru çıktığında bunlara dikkat ediyoruz. Örneğin burada iki tane çıkmış soru var arkadaşlar bu konuda. Hemen bunlara bakmak istediğimizde burada dünyada K, L, M, N noktaları verilmiş. Şu kırmızıyla çizdiğimiz başlangıç meridyeni ben koydum bunu sonradan. Burada K, L, M, N noktaları var. Şu haritaya bakarsanız Amerika kıtasını bu tarafa almışlar burada. Biraz görseli değiştirmişler yani mantık olarak e, farklı düşünsün, düşünsünler diye. E, burada K, L, M, N merkezler arasında yerel saat farkı eşittir demiş. Aradaki meridyen farkına bakacaksınız. kırk. Burada da kırk var. Yerel saati en ileri en doğuda burada, şu kısım batıda oluyor. Yani şu şekilde düşünürseniz en doğuda L var. Dolayısıyla L yerel saat en ileri. Gurup ve tan süresi demek arkadaşlar. E, gurup güneşin neydir? E, batış anındaki kızarıklık süresi, tan da sabahki doğu, sabah kızararak doğduğu süreyi ifade eder. Ekvatora yakın yerlerde daha kısa, kutuplara yakın yerlerde daha uzundur. Dolayısıyla gurup ve tan süresinin en uzun olduğu merkez kutuplara yakın olan N gözüküyor. E, güneşin en geç doğduğu merkez e, en batıda kim var? M var. Dolayısıyla bu olur. Ve K başlangıç meridyeni burasıdır. K neresinde? Doğusunda yer alıyor, batısında değil arkadaşlar. Diğerinde de Oslo'nun saati Oslo gösterilmiş. Burada Oslo'daki yerle hangisi arasında, diğer merkezlerin hangisi arasında saat farkı az veya fazla demiş. Az olan aynı meridyende saat aynı olduğu için Cape Town'da nedir? Yerel saat farkı Oslo'yla en az yakın. En fazla olan bu on doğu olduğu için batıda daha fazla olması lazım. Batıyla fark. yüz on sekiz batı, yüz yirmi bir doğu bu. Batı olduğu için batıyla fark daha fazla. Los Angeles olur o zaman. Denizli diye ifade edebiliriz. Evet. Bir diğer şey karşınıza çıkabilecek önemli güneşin ufuktaki konumu, coğrafi konum başlığı altında arkadaşlar. Burada şöyle ifade edelim kısaca. Sabah güneş doğdu, tepe noktasına ulaştı, on sekiz akşam battı. Hareket yönümüz bu şekilde. Tamam. Dolayısıyla bu gece gündüz eşitliği yaşanan tarihler için daha çok kullanılır. Örneğin şuraya baktığımızda böyle doğu, doğu dediği yer doğduğu yer, battığı yer diye düşünebilirsiniz. beşte güneş yeni doğuyor beşinci merkezde. üçte öğle vakti olmuş. birde de güneş batıyor. Dolayısıyla bu e, beşte güneşin yeni doğduğunu söyledik. Evet, üçte öğle vakti olduğunu, birde de güneş e, batıyor. O zaman en doğuda güneş batmak üzere olan merkez en doğudadır. birdir. En batıda olan da beş diye almanız gerekiyor. Değerlendirmeyi böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen örnek soru var. Mesela burada vermiş N, M, L, K noktaları vermiş arkadaşlar. Buna göre baktığımızda en doğuda K var, en batıda yeni doğan N var. L'de öğle vakti geçmiş. Diğerlerine göre en batıda olan merkezi sormuş bize. En batıda olan merkez güneşin en geç doğduğu N merkez olacak. Diğerlerine göre güneşin en erken doğduğu merkez K batan olacak. N, K alacağız. Ve buranın meridyenini bilmediğimiz için başlangıç meridyenine göre konumunu bilemeyiz. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor. Evet, videoyu durdurup tekrar soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kısaca üç tane e, doğal sistemlerden konu, üç konu başlığını size e, tekrar ettik. Gelebilecek şeyleri ifade ettik. Yani doğa, insan, coğrafya, dünyanın şekli hareketleri ve coğrafi konum, gelebilecek dikkat etmeniz gereken yerler bu şekilde arkadaşlar. E, kolay gelsin, iyi dersler diliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. İyi dersler.